Geçenki bölümde kız polisin içine kötülük girmişti.
Ay bana ne oluyor böyle? Bir şeyler oluyor.
Kötü kız polis köyümüze gelerek bütün köyü yıktı.
Köydeki bütün herkesi öldürün. Özellikle Gürol ve Arda'yı.
Tamamdır efendim, merak etmeyin. Gürol ve Arda'yı bulacağız.
Kardeşim görüyor musun? Bütün köyümüzü yıkıp geçtiler. Ne yapacağız biz?
Bilmiyorum kardeşim, kötü kız polis köyümüzü yıktı.
Evet kardeşim ya. <laughs> Köyümüzü tekrardan kurtarmamız lazım.
Kardeşim, senin bir tane zaman makinen vardı hatırlıyorsam. Doğru mu?
Aa, evet Arda. Benim bir tane zaman makinem vardı.
Evet birader, senin bir tane zaman makinen vardı. O zaman makinesine girip zamanı geri sarıp köyü tekrardan kurtarabiliriz.
Aa, evet Arda, doğru söylüyorsun kardeşim. Evet, o zaman makinesini bulmamız lazım. O zaman makinesi neredeydi?
Bilmiyorum kardeşim, burada köydeki bir tane evdeydi.
Aa evet, doğru söylüyorsun. Ama oğlum ondan eser kalmamıştır ki kardeşim. Baksana bütün köy yanıyor. Neyse kardeşim, ama yine de son çaremiz o olduğu için o zaman makinesini bulmamız lazım, tamam mı?
Evet kardeşim, bence de o zaman makinesini bulmamız lazım. Hadi gel ama dikkatli olalım. Kız polisin adamlarına gözükmeyelim.
Aynen öyle kardeşim. Hadi gel bakalım. Sen beni takip et kardeşim şöyle. Gel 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 gel. Şöyle şuraya doğru gidelim bakalım. Dikkatli ol bak Arda, neredesin?
Arkandayım birader, ne oldu?
Gel gel, arkamdan sakın ayrılma kardeşim. Gel şöyle gel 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 gel. Buralarda bir yerde kız polisi adamlar olacak. O yüzden dikkatli olmamız lazım.
Kardeşim bu ev nerede ya?
Şşş, sessiz ol Arda, sessiz ol.
Ne oldu birader?
Kardeşim bak, karşıda bir tane adam var.
Aa gördüm.
Evet dur, sessizce buradaki eve girmemiz lazım. Allah! Görüyor musun kardeşim, burada kaç tane adam var?
Evet birader, gördüm gördüm. Vallahi bir sürü adam var.
Evet gel bir dakika kardeşim. Bu eve girmenin başka bir yolu olmalı. Şöyle bakalım, yok kardeşim hiçbir yolu yok. Şöyle şuradan şöyle bir bakalım. <gasps> Burada bir tane daha adam var.
Oğlum dur, dikkat et, gözükeceksin.
Tamam tamam bir dakika. Dikkat ediyorum kardeşim. Tam da burada bir tane adam var. Ne yapacağız kardeşim? Bu eve giremiyoruz.
Birader o zaman bu evde değil kesinlikle.
Evet büyük ihtimalle kardeşim bu evde değil. Gel bakalım o zaman. <gasps> Bak burada da adamlar var bak. Gel yanıma. Gel gel çabuk gel.
Tamam geldim geldim birader.
Bak şimdi Arda. 3 deyince karşıya koşuyoruz, tamam mı?
Tamamdır kardeşim.
O zaman 3, 2, 1. Koş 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 Arda koş.
<laughs> Koştum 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 birader, koştum.
Oh, gel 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 gel. Görmemişlerdir değil mi bizi?
Yok birader, görmemişlerdir. Eğer görselerdi bize söylerlerdi. Hadi gidelim bakalım.
Tamamdır kardeşim, hadi gel bakalım, gidelim şimdi buraya doğru. Şöyle, aha Arda, şurada bir tane tarlanın üstünde bir tane daha terörist var, tamam mı?
Tamam kardeşim, ben sürüne sürüne gidiyorum oraya doğru.
Tamam hadi git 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 git.
Tamam gidiyorum kardeşim, hadi ben gidiyorum.
Hadi kanka sen git oraya doğru. Ben de şöyle geliyorum kardeşim şöyle. Hadi bakalım. Allah! Az kalsın bizi görecekti vallahi.
Kız polisin burada bir tane silahlı adam var. Şuradan şöyle geçelim bakalım. Aha, burada bir tane ev var. Arda, acaba bu evde mi kardeşim? Bu evde mi?
Olabilir birader, gel bakalım bir.
Aa, evet evet. Bu eve benziyordu değil mi kardeşim?
Evet kardeşim, bizim gizli geçidimiz böyle bir evde olmalı. Şöyle bakıyorum bir bakıyorum. Oh, buldum buldum buldum. Aşağı doğru inelim hadi.
Tamam Arda, vallahi bulduk. Hadi bir dakika, geldim geldim geldim. İşte bu. Bulduk kardeşim, bir dakika. Şunu şöyle kapatalım bir. Hop, tamamdır, üstümüze kapattık.
Hadi birader ışınlanalım. Bundan tam 15 dakika öncesine.
Evet evet kardeşim, bundan tam 15 dakika öncesine ışınlanacağız, tamam mı?
Tamamdır birader.
Hadi bakalım, sen içeride bekle beni. Ben de kodlamaları yapayım. Böyle kodlamaları da yapalım. Hop, tamamdır. Evet, kodlama hazır. Hadi bakalım kardeşim, ışınlanmaya hazır mısın?
Hazırım birader. Hadi bakalım o zaman ışınlanalım şimdi.
Evet kardeşim, 3 deyince ışınlanacağız. Geç bakalım şöyle içeri. Hop, kapıyı kapattım. Hazır mısın?
Hazırım birader.
Hadi bakalım. 3, 2, 1. Hop! Ah! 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 Arda geldik kardeşim.
Evet birader geldik. Hadi köyü kurtaralım.
Agabunda, agabunda.
Aa, birader arkana bir baksana.
Ne var arkamda? Oo, lan bu ne böyle lan böyle?
Agabunda, aga maka bika bunda, agabunda.
Lanet olsun Arda, yanlış yıla ışınlandık kardeşim.
Evet birader, senin ben kafana tüküreyim birader. Senin yüzünden yanlış yere ışınlandık. Oğlum nereye ışınlandık biz böyle?
Kardeşim 15 dakika yerine sanırsam 150 milyon yıl öncesine ışınlandık.
Oğlum ne yapacağız biz şimdi?
Bilmiyorum kardeşim, nasıl kurtulacağız?
Agabunda, mega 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 bunda.
Tamam tamam köyler, merak etmeyin. Şu anda taş devrindeyiz biliyorum ama biz geri gideceğiz ama bize zarar vermeyin lütfen, tamam mı?
Mega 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 bunda, maka bunda.
Ne dediğinizi anlamıyorum, yemin ediyorum ben de sizin dilinizi bilmiyorum. Ben size şöyle açıklayayım. Biz buraya yanlışlıkla geldik, tamam mı? Taş devrindeki köylüler, mağara adamları. Biz buraya yanlışlıkla geldik. Zaman makinemiz de burada. Biz şimdi hemen gideceğiz. Lütfen bize zarar vermeyin.
Mega mega bunda, ha ha ha. Mega bunda, mega bunda.
Ne diyorsunuz anlamıyorum, yemin ediyorum anlamıyorum. <laughs> Çok özür dilerim, sizi rahatsız etmek istemedim ben. En iyisi ben evime geri döneyim.
Wow!
Arda kardeşim çabuk kapıyı aç. Aç kapıyı.
Birader gitmemiz lazım bizim çabuk. Yoksa bunlar bizi yiyecek.
Evet kardeşim, doğru söylüyorsun. Hemen şöyle 150 milyon yıl ilerisine gitmemiz lazım. Şöyle hop, tamamdır. Hadi kardeşim gir içeri, gir gir.
Hadi be kardeşim gidelim, öldürecekler bizi bunlar çabuk.
Aga mega bunda, mega bunda.
Allah, çabuk hemen şöyle kapıyı kapatalım.
Hangi yıldız? Hangi yıldız? Şu köyle gidip bir sorayım. Köylü hangi yıldayız?
Abicim hangi yılda olacağız ya? 2021 yılındayız.
Tamam, şu anda saat kaç?
Abicim şu anda saat 12, sabah 12.
Hah, tamamdır. Oo, Allah'ıma şükürler olsun. Arda kardeşim doğru yıldız.
Evet birader, evet.
Abicim ne zırvalıyorsun sen ya?
Bak şimdi köylü, beni iyi dinle, tamam mı? Tam 15 dakika sonra kız polis bu köyü yıkacak ve hepinizi öldürecek.
Abicim sen benimle kafa mı buluyorsun? İn misin cin misin? Nesin kardeşim sen böyle bir anda gelmişsin bana diyorsun ki 15 dakika sonra bu köyü istila edecekler. Hadi lan buradan, benim başımdan git.
Abicim bak beni dinle. Yemin ediyorum 15 dakika sonra bu köye kız polis ve ekibi gelecek ve sonra bu köyü mahvedecekler. Beni iyi dinle, beni iyi dinle. Anlamıyor musun sen beni be adam?
Abicim bak yürü git başımdan. Vallahi tokadı yapıştırırım şimdi sana ha.
Kardeşim maalesef ki tekrardan iş bize kaldı. Köylerin hiçbiri 15 dakika sonra kız polisin bu köyü istila edeceğine inanmıyor.
Evet birader, o zaman bu köyü biz koruyacağız, tamam mı?
Aynen öyle kardeşim. Hadi gel bakalım şimdi. Kırık taşla bütün her yere kardeşim kale yapacağız, tamam mı? Burayı böyle sura çevireceğiz. Hadi gel kardeşim, iş bize kaldı ya. Of ya. Hiçbir köyler inanmıyor. Ama ben şimdi onlara günlerini göstereceğim. Bu köyü bir inşa edeyim. 15 dakika sonra şu kız polis şu köye bir gelsin kardeşim, bir saldırmaya çalışsın. Ondan sonra Gürol dede dersiniz. Hadi bakalım şöyle. Kardeşim ben yapıyorum. Sen de yapıyor musun?
Yapıyorum birader, yapıyorum. Ben de diğer taraftan yapıyorum.
Tamamdır kardeşim. Ben de buradan şöyle yapayım bakalım. Hop şöyle gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Hadi bakalım kardeşim. Bu köyü çok korunaklı bir hale getirmemiz lazım, tamam mı? Bu köye bir kale inşa edeceğiz kardeşim. En güvenli köy yapacağız.
Tamam birader, tamam. Duyuyor musun?
Duyuyorum, sen beni duyuyor musun?
Duyuyorum.
Tamamdır Arda. <laughs> Şöyle şuradan da şöyle bir şöyle çekelim, şöyle bir kale yapalım. Hop ileri doğru şöyle yapalım bir. Şuradan şöyle aşağı doğru indireceğiz. Dünyanın en ama en güvenli köyünü yapacağız buraya. Ve köyümüze hiçbir şekilde zarar veremeyecek kız polis. Tamamdır. Bir de şuradan şöyle şöyle yapalım bir. Hop götürelim şimdi şuraya doğru.
Hayır, lanet olsun. Bu kalede ne böyle?
Efendim siz merak etmeyin. Biz bu kuleyi yıkarız da geçeriz de.
Kız polis ve silahlı adamları şu anda köyümüze saldırmak için geldiler. Hemen gidip Arda'ya haber vermem lazım benim hemen. Arda kardeşim, Arda. Arda uyan be kardeşim, şu anda uyuman sırası değil.
Kardeşim ne oldu?
Kardeşim şu anda kız polis ve adamları geldi.
Ne? Onlar mı geldi? Hani bakayım kardeşim. Hayır olamaz. Ne yapacağız birader?
Dur kardeşim, nereye gidiyorsun?
Gidiyorum ben birader.
Oğlum savaşacağız, gel şuraya kardeşim.
Kardeşim onları öldüremeyiz.
Öldürürüz, merak etme. Bizim koskocaman kalemiz var. Hadi kardeşim çabuk sandıktan eşyalarını al. Hemen ben de şu eşyalarımı alayım ve şimdi savaşa hazır olayım. Şöyle alın bakalım. Hop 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 hop, tamamdır. Hemen şöyle aldık. Hadi kardeşim hazır mısın?
Hazır birader. Hadi bakalım. Şunların canlarını okuyalım.
Hiç merak etme. Bu köyü kurtaracağız, tamam mı? Bu savaşı biz kazanacağız kardeşim. Hadi gel bakalım şimdi. Onların işlerini bitirelim. Gel bakalım şöyle. Hey pis teröristler. Ne oldu? Köyümüze saldırmaya mı geldiniz yoksa?
Hayır olamaz. Şu iki pisliği öldürün hadi bakalım.
Gelin bakalım buraya. İşinizi bitireceğiz size pislikler. Evet, işinizi bitireceğiz.
Kardeşim öldür hadi şunları.
Tamamdır Arda. Vuruyorum kardeşim, vuruyorum birader. Gelin bakalım şöyle, işinizi bitireceğiz şimdi. Hadi bakalım. Çalışkan ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Bam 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 bam. Allah, bize saldırılar, bize saldırılar. Şöyle işte bu. İşte bu. Hepsinin canlarını okuyoruz. Kardeşim neredesin?
Birader öldürürüm öldürürüm merak etme.
Tamamdır kardeşim. Hadi şunları öldür hadi. Hayır olamaz. Hepsi benim peşimden geliyor. Geberin lan siz pislikler, geberin. İşte bu. İşte bu. Bam. Bam. Hadi bakalım. Allah çabuk kaç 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 kaç. Bunların sayıları çok yüksek. Biz bunları nasıl öldüreceğiz ya? Ama tabii ki de öldüreceğiz. Çünkü biz vatanımız için, köyümüz için savaşacağız. Ve bu köyü size vermeyeceğiz, tamam mı?
Evet bu köyü size vermeyeceğiz ve işinizi bitireceğiz.
Aynen öyle. Hadi kardeşim vur hadi, vur şunları, vur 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 vur. Hadi geberin siz pislikler, geberin. İşte bu. Hadi bakalım, burada bir tane daha var. Hadi bakalım, işte bu. İşte bu. İşte bu. Vur kardeşim, ölüyorlar, öldürüyorlar, ölüyorlar. Evet kız polis, görmüş olduğun gibi hiçbir tane adamın bile kalmadı. O yüzden elini havaya kaldır ve teslim ol.
Hayır size teslim olmayacağım. Ben sizi tanımıyorum. Bak kız polis biziz. Biz senin aileniz. Sen bizi hatırlamadın mı? Gürol'u ve beni hatırlamadın mı? Hayır ben sizi hatırlamıyorum be. Kimsiniz siz? Ama sizi sadece öldürmek istiyorum, tamam mı? Sizi öldürmek istiyorum.
Bak kız polis, ya eğer bu iksir içersin yoksa senin şu anda kafana sıkarım, tamam mı?
Ay tamam tamam, yanmayın lütfen, yanmayın tamam. İksir içeceğim ama bu iksirde zehir mi var?
Evet, panzehri var. Eğer bu iksiri içersen o içindeki korkunç büyü gidecek ve tekrardan eski haline dönüşeceksin kız polis. Hadi bakalım, iç şunu.
Of ya. İyi tamam içiyorum, beni öldürmeyin tamam mı?
Tamam, öldürmeyeceğiz ama şu iksiri iç hemen.
Siz ne kadar pislik insanlarsınız. İyi tamam içiyorum, al bakalım. Ay bana bir şeyler oluyor. Ay ne oluyor? Aa!
İyi misin?
Kız polis iyi misin? Ay ah, Gürol, Arda, benim burada ne işim var? Sizin burada ne işiniz var? Burası neresi böyle? Tamam korkma korkma.
Evet kız polis, korkma. Tekrardan aramıza döndün.
Bir dakika, ben neredeyim böyle? Biz neredeyiz böyle aşkım? Çok korkuyorum. Neler oluyor bana anlatır mısın?
Bak kız polis, en son sen ormanda yürüyordun değil mi?
Evet aşkım, en son ormanda yürüyordum.
Tamamdır. En son bir tane ayna görmüştün.
Ah evet, ayna gördüm.
Evet, sen o aynaya baktığında o ayna lanetliydi ve içine korkunç ruh girdi.
Nasıl yani? Olamaz.
Evet ve biz de seni kurtardık.
Aşkım size çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Eğer siz olmasaydınız ben ne yapardım? Tekrardan aramıza dönmene sevindim kız polis.
Evet kız polis, tekrardan aramıza dönmene sevindim, işte bu. Evet canım alem, bugünkü maceramızın sonuna geldik. Umarım maceramızı beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi korkunç kız polis gitti ve tekrardan yerine iyi kız polis geldi ve kız polisi bugün kurtardık. Şu anda görmüş olduğunuz gibi solda ve sağda iki tane video çıktı. Solda ve sağda çıkan videoları tıklayın. Tıkla tıkla. Solda ve sağda çıkan videoyu tıkla, hadi bakalım canım kardeşim benim. Solda ve sağda çıkan videoyu tıkla, niye bekliyorsun? Bak solda ve sağda çıkan videoları tıklarsan eğer inşallah en çok istediğin her şey kabul olur ve bütün dileklerin kabul olur inşallah. Amin. Görüşürüz. Öpüyorum sizi. Bay bay.